Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Arda SonTurk. T S Stüdyosu'ndan ücretsiz TeamSpeak üç kurmayı öğreteceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, sistem bayağıdır kapalı. Öncelikle bir kayıt olanın açılma sebebi hizmet Blacklist, karalist sorunundan kapatmıştım. Tekrar açtım. Yani öyle yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Neyse, korumalı sunuyorum. Blacklist yerse I P adresi otomatik değişeceğim zaten. Haberiniz olsun. Blacklist yediği an değişeceğim. Kayıt olup oluşturalım. Açıklamada veriyorum bilmeyenler için. I P adresini, her şeyimi vereceğim. İletişime benimle oradan geçebilirsiniz. Giriş yapıyoruz arkadaşlar burada. Giriş yapıyor. Çok hızlı bir sistem yaptım artık. Boş şeyleri de kaldırdım. Burada T S üç I P adresi veriyor bize. TeamSpeak'e bağlanıyoruz arkadaşlar buradan.
Connected.
Bağlandığımızda yetki kodu isteyecek. Onu kaldırmayı da göstereceğim size arkadaşlar. Şu arkadaş bunu bilmiyor. Onu göstereyim. Buradan kendimize aimbot veriyoruz.
Server group assigned.
Aimbotumuzu verdi. Arkadaşlar bak şimdi. Ee, her şey sistemde mevcut zaten. Yetki kodu permanent diyor. Server key. Buna tıklıyorsun abi. Kullanmak istiyorsan kopyala. Biz kullanmayacağız. Silelim bunu. Remove deyip silelim. Sonra abi gidiyor zaten o yazı geldiğinde. Bursa lokasyon düşük ping vermekteyim yine ben. Eski sürüm, yeni sürümler giremeyecek. Açıklama verdiğim gibi indirebilirsiniz. Reklamsız her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bursa lokasyon isterseniz bir yapalım. Şuradan C C Host'tan bir kontrol edelim hemen. Evet, Bursa arkadaşlar. Bursa Türkiye. D D O S korumalı D Y N'de barınıyor. Her şey free abi. <laughs> Hazır oda sistemi var, her şey var. Sunucu bilgileri. Yani her şey çalışıyor yani arkadaşlar. Kullanabilirsiniz böyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Askerde olduğum için video atamadım zaten, bellidir. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yine geldim. Başınıza bela alacağım. <laughs>